Mimarı, öncüsü, lideri önemli olan, evet Adil Bey'e, sevgili dostumuza büyük alkışlar olsun Adil Kırgöz'e. Dikili çok modern, çok güzel, daha da güzel olacak, o hiç şüphemiz yok ondan. Yani olağanüstü bir gelişim var, sahil bandında öyle. Değil mi? Şu an dünya turnuvası yaşanıyor burada, muhteşem bir şey. Herkesin gıptayla izlediği bir şehir oldu Dikili. Dikili'ye ben zaten çok güzel bir şehir ama daha güzel günler diyorum Adil Kırgöz'le. Ve yapacağından, yaptıkları yapacaklarını teminattır diyorum. Muhteşem başkanımıza büyük alkışlar olsun. Sevgiler sunuyorum gerçekten ama. Geceyi yazalım mı artık? Hazır mıyız? Aşıklar var mı aramızda, romantik aşıklar? Alkış yapsınlar o zaman. Evet, evet. Oo, bütün, bütün Dikili sevdalı. En başta tabii Cumhuriyet sevdalısı, Atatürk sevdalısı, evet, Türkiye sevdalısı, herkes. Burada bu akşam Kurtuluş Günü'nde. Herkes sevgiyle sarılsın, ışıklar sönsün. Ve bu şarkıda cep telefonlarımız yanımızda mı? Işıklarını ayarlayalım. O meşhur görüntüyü, evet, ünlü görüntüyü Dikili'den gönderen bütün Türkiye. Ben söyleyince, tamam mı? Hazır mıyız? Bu kadar mı cep telefonu var? Bu da çok az. Bu kadar mı? Herkes çıkarsın cep telefonu göreyim. Evet. Dikili'den bütün Türkiye'ye şu an muhteşem. Evet başkanım çok güzel. Ama çıkartmayan, cep telefonu olup da çıkartmayan gerçekten kaynanası yaşasın. Evet. Evet harika, şimdi oldu. Tamam. Ama şarkının ortasında yapacağız bu işi. Başlıyoruz, tamam mı? Geceyi sana yazdım.
Geceyi sana yazdım, sızımı sana tutundum. Sen sesine tenine tutundum. Çaktım ateşi sesime, ateşi tenime. Ay aydınlık sana yandım, gülen yüzüne yandım, yanarım sana. Geceyi sana yazdım, sızımı sana tutundum. Sen sesine tenine tutundum. Çaktım ateşi sesime, ateşi tenime. Ay aydınlık sana yandım, gülen yüzüne yandım, yanarım sana. Sensizim sana koştum iklimler boyu. Uykular, yanan liman uykular haram. Bir vapur geçer dalgasında savrulan ben. Dön yürek yurduma, gurbet tenime dön, yanarım sana. Işıkları evet görelim şimdi. O muhteşem resmi bütün Türkiye'ye göndereceğiz şu an. Daha fazla evet. Bütün flaşlar yansın. Harikasınız. Çok güzel. Sensizim sana koştum iklimler boyu. Uykular, yalan liman uykular haram. Bir vapur geçer dalgasında savrulan ben. Dön yürek yurduma, gurbet tenime dön, yanarım sana. Dön yürek Bir gülü var, gurbet elime dön, yanarım sana. Ay aydınlık sana yandım, gülen yüzüne yandım, yanarım sana. Ya benim bestem diye söylemiyorum ama gerçekten güzel şarkı. Kim yapsa alkışlarım bu şarkıyı ya. Gerçekten güzel. yirmi yıldır kendi bestem ama her konserde aynı coşkuyla söylüyorum, aynı duyguyla. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi hep beraber. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Evet, bayrak verin. Bütün bayraklar çıksın, evet. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher. Hazır mı eller? Bayraklar. Kurtuluşun kutlu olsun Dikili. İzmir. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Bana dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Bravo! Harikasınız, çok güzel.